İyi günler efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet. An itibariyle 24 Ocak 2023 günlerden salı. Evet, Bağcılar Öznur Kahraman İmam Hatip Ortaokulu'ndayız. Evet, bugünkü lokma hayratımız İmam Hatip Ortaokulu'nda efendim. Evet. Okullar tatil ama burada hafızlık sınavını yapan minik çocuklar var efendim. Evet, bugünkü lokma ikramı hafızları, yarının hafızları için lokma ikramında bulunacağız efendim. Evet. Biraz sonra ikramımız var. Şu anda çocuklar derste. Kurs, imtihan, sınav görüyorlar. Sınav mı kurs mu bilmiyorum, pek ayrıntılı bilgi de edinmedim ama minik çocukları sevindireceğiz efendim. Yani yarının hafızları. Evet. Hayır sahibimiz gökyüzünü yıldızlar, yeryüzünü hafızlar süsler diye bir slogan aracımızın üstüne led yazıda dönüyor efendim. Aracımız karşıda. Biz okulun önündeyiz. Şimdi biraz sonra çocuklar teneffüse çıkacak ve lokma ikramına başlayacağız efendim. Evet. Neredeyiz efendim? İstanbul Bağcılar Öznur Kahraman İmam Hatip Ortaokulu'nun bahçesindeyiz efendim. Evet. Hazırlığımı bitirdim. Hamurumu tuttum. Minik yarının hafızlarını bekliyorum efendim. Lokma ikramında bulunacağız efendim inşallah. Evet. İkramda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.